Mars, Güneş sisteminin Merkür'den sonra en küçük ikinci gezegeni olmasına rağmen Güneş sistemindeki en yüksek dağa sahiptir. Everest'in yüksekliği 8850 metre iken Olimpos Dağı yaklaşık olarak 26.400 metredir. Yani Everest'ten tam 3 katı bir uzunluğa sahip. Ayrıca dağın tepesi Mars'ın ince atmosferinin dışına doğru yükselir. Olympos'un tepesinde olsaydınız eğer, bir başka deyişle uzayda olmak ile eş değer olacaktı. Mars'ın ekvator çizgisinin kuzeyinde Tharsis Montes bölgesinde yer alan bu devasa dağ o kadar büyüktür ki kraterinin çapı bile 85 kilometre genişliğindedir. Yüksekliği kadar genişliği de göze çarpan bu dev dağın taban çapı tam olarak 624 kilometre. Eğer dağ Türkiye'de olsaydı ülkemizde bu kadar yer kaplayacaktı. Olympos kilometrelerce yükseklikteki dik yamaçlara sahiptir. Ancak geniş zirvesi hafif bir eğimle yükselir. Bu eğim o kadar küçük bir eğim ki neredeyse düz bile denilebilir. Bu yüzden bildiğimiz dağlardan biraz daha farklı bir yapıda olan Olympos, üstelik patlama potansiyeli olan aktif bir volkandır. Bu dağ ilk kez 19. yüzyılda İtalyan gökbilimci Giovanni Schiaparelli tarafından 22 santimlik bir teleskop ile keşfedilmiştir. Dağın yüksekliği Mars'ta deniz olmaması nedeniyle Mars'ın yüzeyindeki kraterlerin, dağların ve düzlüklerin ortalamasına göre hesaplanmıştır. Olimpos Dağı ilk olarak 1971 yılında Mars yörüngesine yerleşen Mariner 9 adlı uzay aracı tarafından fotoğraflanmıştır. Dünyanın en yüksek dağını Everest olarak biliriz. Dağlar deniz seviyesinden hesaplandığı için bu doğrudur. Ancak dünyada Everest'ten daha uzun bir dağ mevcuttur.
Ve bu dağın ismi Mauna Kea'dır. Hawaii'de yer alan bu dağın bir kısmı deniz seviyesinin altında bulunur ve toplam uzunluğu 10.207 metredir. Yani Everest'ten yaklaşık 1,5 kilometre daha yüksek. Ancak bu dağ bile Olimpos Dağı'nın yarısı kadar bile değildir. Tharsis Montes bölgesinde Olimpos Dağı'nın yanı sıra dünyada yer alan herhangi bir yanardağın tam 100 katından daha güçlü 12 volkan bulunmaktadır. Bu volkanlar arasında en büyüğü ise Olimpos Dağı'dır. Bu dağ çok fazla büyük olduğu için Mars'ta yer alan diğer büyük dağların adı pek geçmiyor. Fakat Mars'ta Everest'ten daha büyük 3 dağ daha bulunmaktadır. Bu dağların isimleri ve yükseklikleri şu şekildedir. Ascraeus Dağı 14.9 kilometre, Elysium Dağı 12.6 kilometre, Arsia Dağı 11.7 kilometre. Evet arkadaşlar, Olimpos Dağı'nın gizemleri bu kadar.